Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün integralde aratest 26'yı çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. 3 eksi fx'e u diyoruz arkadaşlar bu soruda. Çünkü pay kısmında ne verilmiş arkadaşlar? F'in türevi verilmiş. Yani her iki tarafın diferansiyelini alırsak ne gelir? F türev x dx eşittir du gelir arkadaşlar. Yerine yazarsak zaten soru inanılmaz basitleşecek. Bir de bunun eksisi var. İnanılmaz basitleşecek. Ne olacak arkadaşlar? Eksi du bölü u olacak. Yani cevabımız eksi ln u olacak. U artı c. Bu da ne demek arkadaşlar? Eksi ln 3 eksi fx artı c demek arkadaşlar. Yani Bursa şıkkı. Şimdi ikinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu soruda da sin 2x'i açalım arkadaşlar. İntegral sin 2x'i açarsak ne olur? 2 çarpı sin x çarpı cos x çarpı cos x bölü nedir arkadaşlar? Cos kare x çarpı cos x şeklinde yazalım. Cos küp x. Cos x'ler birbirini götürür. Burada ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Cos x'e u diyeceğiz. Her iki tarafın diferansiyelini alırsak eksi sinüs x dx nedir arkadaşlar? Du'dur. Yerine yazalım arkadaşlar. İntegral 2 ile şu eksiyi dışarı aldık arkadaşlar. Çünkü bu eksi du olacaktı. Eksi 2 şeklinde dışarı aldığımızda du bölü u kare olur. Peki arkadaşlar burayı düzenlersek eksi 2 integral u üzeri eksi 2 du olur. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kuvveti bir arttırıp aynı sayıya böleceğiz arkadaşlar. Eksi 2 çarpı u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c bizim cevabımız olacak. Yani 2 bölü u artı c'dir arkadaşlar. U dediğimiz ifade cos x ise 2 bölü cos x artı c bizim cevabımız olacak. Üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu soruda da gördüğünüz gibi payda çarpanlarına ayrılıyor. Basit kesirlere ayırma yöntemini kullanalım arkadaşlar. 3x artı 1 bölü ne olacak arkadaşlar? X artı 2'nin karesi eşittir. Nedir arkadaşlar? A bölü x artı 2 artı b bölü x artı 2'nin karesi. Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar burada? Paydaları eşitleyip 3x artı 1'e eşitleyeceğiz. Yani x artı 2 a artı b eşittir nedir arkadaşlar? 3x artı 1'dir. Şimdi arkadaşlar x yerine eksi 2 vereceğiz ki b'yi bulalım. X eşittir eksi 2 için b nedir? B'ye bakıyoruz, eksi 5'tir. Eksi 2 yerine koyduk. Peki x eşittir 0 için ne olur arkadaşlar? 2a artı b eşittir 1'dir. B'yi karşıya atarsak arkadaşlar 2a eşittir 6 gelir. Buradan da a eşittir 3'tür.
Yani artık integrali düzenlersek ne gelir arkadaşlar? İntegral a 3'müş. 3 bölü x artı 2 artı b de nedir arkadaşlar? Eksi 5. Eksi 5 bölü x artı 2'nin karesi dx. Peki arkadaşlar burada yapacağımız işlem nedir? Şudur. X artı 2'ye u diyeceğiz. Peki diferansiyel aldığımızda dx eşittir du olacak. Yerine yazalım. İntegral 3 bölü u eksi 5 bölü u kare du. 3 bölü u'nun integrali nedir? 3 çarpı ln u'dur. Eksi 5 çarpı u üzeri eksi 2'dir arkadaşlar. O zaman u üzeri eksi 1 bölü eksi 1 yaparız. Artı c bizim cevabımız olur. Eksi 1 ile eksi birbirini götürür. Ne çıkacak arkadaşlar? 3 çarpı ln u artı 5 bölü u artı c. Peki arkadaşlar u dediğimiz ifade nedir? X artı 2'dir. U dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? X artı 2'dir. Şimdi u'yu yerine koyarak bulalım. 3 çarpı ln x artı 2 artı 5 bölü x artı 2 artı c bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Şu artı 3'ü de kuvvet olarak buraya atabilirim. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne şıkkıdır. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu soruda da bize dönüşüm yapmamız istenmiş. Arkadaşlar burada her iki tarafın diferansiyelini alırsak 2 çarpı dx eşittir ne olur arkadaşlar? 1 bölü u du olur. Şimdi yerine yazıyoruz. İntegral e üzeri ln u çarpı du bölü 2u olur arkadaşlar. Şu 2'yi de aşağı atacak çünkü. Burada arkadaşlar e üzeri ln u'nun ne olacağına bakalım. E üzeri ln u. U ile e yer değiştirebilir arkadaşlar. U üzeri ln e olur. Ln e zaten 1'dir. E üzeri ln u neye eşitmiş? U'ya eşitmiş. Yani integral u çarpı du bölü 2u. U'lar birbirini götürür. Sonucumuz integral 1 bölü 2 du olur. Ceyhan şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzda da şöyle yapalım. E üzeri 2x'e u diyelim. E üzeri 2x'e u dersek eğer burada ne olacak arkadaşlar? İntegral u küp eksi 1 bölü u kare artı u artı 1. Her iki tarafında diferansiyelini alırsak arkadaşlar 2 çarpı e üzeri 2x dx eşittir du'dur arkadaşlar. Yani ne olur? Dx eşittir du bölü 2u'dur. E üzeri 2x u olduğu için direkt yazabiliriz arkadaşlar. Du bölü 2u'dur. Şimdi arkadaşlar burada bakıyorsunuz u küp eksi 1'i açarsak ne gelir arkadaşlar? U eksi 1 Çarpı u kare artı u artı 1 gelir. Bu ifadeyle şu ifade birbirini götüreceğini görüyorsunuz. O zaman integral u eksi 1 bölü 2u du bize cevabı verir. O zaman arkadaşlar biraz daha düzenli halde yazalım. U bölü 2u olur. Yani 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2u olur. Du. Hatta 1 bölü 2'leri de dışarı alırsak integral 1 eksi 1 bölü u du olur. Yani cevabımız ne olacak? 1 bölü 2 çarpı burası u gelir. Eksi ln u olur. Artı c olur. Şimdi arkadaşlar u dediğimiz ifade neydi? E üzeri 2x'ti. Yazalım. İntegral 1 bölü 2 çarpı e üzeri 2x eksi ln e üzeri 2x. 2x'i katsayı olarak başa alabiliriz arkadaşlar. Ne olacak buradan da? 1 bölü 2 parantezinde e üzeri 2x eksi 2x ln e zaten nedir arkadaşlar? 1'dir artı c bizim cevabımız olur. Yani cevabımız şudur arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı e üzeri 2x eksi 2x artı c'dir. İçeride attığımızda ne gelir? E üzeri 2x bölü 2 eksi x artı c'dir arkadaşlar. Ceyhan şıkkı. Şimdi arkadaşlar bu soruda 3x eksi 2'ye u kare diyoruz. Her iki tarafın diferansiyelini alıyoruz arkadaşlar. 3 çarpı dx eşittir 2u du olur. Yani dx nedir? 2u bölü 3 du'dur. Peki arkadaşlar ben x'i istediğim için yalnız bırakıyorum x'i eşittir u kare artı 2. X'i yalnız bıraktığımda u kare artı 2 bölü 3'tür. Bulduğumuz ifadeleri artık yerine yazabiliriz. İntegral x yerine u kare artı 2 bölü 3 yazıyorum. U kare artı 2 bölü 3 çarpı dx yerine de 2u bölü 3 du yazıyorum. Bölü kök içerisinde 3x eksi 2 nedir arkadaşlar? 3x eksi 2'ye u kare dediğimiz için u'dur direkt. Şimdi burayı biraz daha düzenleyerek yazarsak ne olur arkadaşlar? 2u çarpı u kare artı 2 bölü 9u du'dur. U'lar birbirini götürür. 2 bölü 9'u dışarı alırsak arkadaşlar integral u kare artı 2 du bizim cevabımız olur. Buradan da sonucumuz ne gelir arkadaşlar? 2 bölü 9 çarpı u küp bölü 3 artı 2u artı c cevabımız olacaktır arkadaşlar. Peki şuradan bakıyoruz. U dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? U eşittir kök 3x eksi 2'dir.
Yerine yazarsak ne gelir? 2 bölü 9 çarpı burası kök 3x eksi 2'nin karesi küpü bölü 3 artı 2 çarpı kök 3x eksi 2 artı c bizim cevabımız olacaktır arkadaşlar. 2 bölü 9'u içeri dağıtırsak buradan da bulacağımız sonuç nedir arkadaşlar? 2 çarpı kök 3x eksi 2'nin küpü bölü 27 artı 4 bölü 9 kök 3x eksi 2 olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız Adana şıkkıdır. Şimdi 7. sorumuza bakıyoruz. Bu soruda da arkadaşlar şu ifade bize biraz karışık geliyor. Yapacağımız işlem nedir arkadaşlar? Açı indirgemesi uygulamak olacak. 3pi bölü 2 eksi x olduğunda isim değişiyordu arkadaşlar. Sinüs x olacak. Peki işaret nedir 3. bölgede? Eksidir. Bu sebeple eksi olacak. Yani aslında integralimiz ne oldu arkadaşlar? Eksiyi de dışarı atarsak eksi x çarpı sinüs x dx oldu. Burada gördüğünüz üzere ne var arkadaşlar? İki farklı tür fonksiyonun çarpımı var. Biri üstel, biri polinom, biri trigonometrik fonksiyon. O zaman laptü uyguluyoruz. Laptü. Burada polinom fonksiyonu u dersek trigonometrik fonksiyon nedir arkadaşlar? Dv'dir. Peki u önce geldiğinde kısa bir yöntem vardı. Türev al neyin arkadaşlar? X'in integral alıyorduk. Neyin? Sinüs x'in. Şimdi arkadaşlar integralin türevini alırsak 1, x'in türevini alırsak 1, bir daha türev alırsak ne gelecek arkadaşlar? 0. Şimdi sinüs x'in integralini alırsak ne gelir? Eksi cos x gelir. Eksi cos x'in integralini alırsak ne gelir arkadaşlar? Eksi sinüs x gelir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle çapraz bir şekilde çarpıyoruz. Birincisi artı, ikincisi eksi oluyor arkadaşlar. Peki çarparsak sonucu bulmuş olacağız. X çarpı cos x ama eksisi var. Bu eksiyle bu eksiyi çarparsak artı olur. Artı sinüs x olur. Ama en dışta ne vardı bir de arkadaşlar? Bizim eksimiz vardı. Şuradan gelen. Yani cevabımız ne olur? X çarpı cos x eksi sinüs x artı c bizim cevabımız olacaktır arkadaşlar. X cos x eksi sinüs x artı c. Denizli şıkkı. Son sorumuza bakıyoruz. Bir hareketlinin t saniyedeki hız denklemi verilmiş. Bize hareketlinin 2 saniyede 15 metre yol aldığı verildiğine göre arkadaşlar 3 saniyedeki kaç metre yol alır diye soruluyor. Arkadaşlar türevden hatırlayalım. Yolun türevi neydi arkadaşlar? Hız. Hızın türevi neydi arkadaşlar?
İvmeydi. Peki türevle integral tam tersi olduğuna göre hızın o zaman integrali nedir? Yoldur. O zaman bu ifadenin benim integralini almam lazım. Yani integral 6t çarpı t kare eksi 1'in karesi dt'yi bulmam gerekiyor. Burada arkadaşlar t kare eksi 1'e u dersem her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. 2t dt eşittir du'dur. Şimdi t çarpı dt nedir? Du bölü 2'dir. Yazalım arkadaşlar. Şuradaki t ile dt yerine integral 6 çarpı burası ne olur arkadaşlar? U kare, u kare çarpı du bölü 2. Bu 2 ile bu 6 birbirini götürür. 3 olur. Cevabımız da buradan ne gelir arkadaşlar? U küp artı c gelir. Şimdi u dediğimiz ifade neydi? T kare eksi 1'di. Yani ft nedir arkadaşlar? T kare eksi 1'in küpü artı c. Bize bir ifade vermiş. İkinci saniyede 15 metre almış. Yani f2 eşittir 15 çıkacak. 2'yi veririz. 2'nin karesi 4 eksi 1'den nedir arkadaşlar? 3'tür. 3'ün küpü 27'dir. Artı c eşittir nedir arkadaşlar? 15. Yani c buradan ne gelir? Eksi 8. C'yi de bulduk arkadaşlar. Şimdi bizden ne isteniyor? F3 isteniyor. Bulalım. F3 eşittir. 3'ün karesi arkadaşlar nedir? 9 eksi 1 8. 8'in küpü eksi 8 bize cevabı verecektir arkadaşlar. 8 parantezini alırsak 8'in karesi nedir arkadaşlar? 64 eksi 1 yani 8 çarpı 63 bize cevabı verir. Buradan da cevabımız 524 gelir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.